Jim, biz Lawless'ı izliyorduk. Söyler misin neden arkamızda?
Bu yüzden.
Dışarıda neler oluyor?
Aa, hiçbir şey, hiçbir şey, her şey yolunda, otur.
Pekala.
O büyülü düğmeye bir daha bas.
Ne yapıyorsun?
Bakalım icatların işe yarıyor mu?
Bir plana ihtiyacımız var.
Düğmeye bas.
Sen bilirsin.
Ne kadar da cesur.
Şu ıstakalardan birini çekmem mümkün mü acaba?
Bunu mu?
Teşekkür ederim. Biliyor musun? Cesaret sadece makinelerle desteklendiği sürece işe yarar. İyi şanslar.
Aa! Aa! Aa!